Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi karşınızda bomba rulet taktiğiyle buradayız. Şimdi ne atmış son numaramız 12. 12'den sonra. 12'den sonra sıçırtırım 25. Gel abi 25. Hemen 25 10 ve aynı yere de atabilir ama ben tercihimi şöyle 26 komşuya basayım. Katlı abi. Hemen komşuldan oynuyoruz. Bak komşudan oynuyoruz. Gördüğünüz gibi komşu tablosunu açıyorsun kardeşim. Söylediğim numaraların komşusuna basıyorsun. Ben üçlü komşuda oynuyorum. Siz tercih ikili komşuyu da tercih edebilirsiniz. Veya dörtlü komşu. Dörtlü komşuda çok basmış olursunuz ama üçlü komşu, ikili komşu ideal. Ne dedik? Güzel. 26. 26'da varız. 160. 3360 basmışız. Yani ideal. Güzel, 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 güzel abi. 26 12. Hemen şimdi 26 8 1 ve 25. Katla. Şimdi izliyoruz hep beraber. Orada ben bir şöyle 29 ve 7 bahsi de alacağım. Lan oğlum. Tamamdır. Çık sıfır bölgeden yeterli. Sıfır bölgeden çıksın yetiyor. Garanti tiyer var bu el. Hadi oğlum. Yürü lan. Ananı mı lan. Güzel. Heh. Amına kodum. İşte böyle, bu kadar basit. 26. Biri attı. Varız. Üstünde 160 pul yine varız. Ufak ufak artıya geçeceğiz şimdi. Bak. Birden sonra 36 ve kaymaklı 19. Hemen basıyorsun. Bahsi katladık. Doğru mu? Ve orada 29 bahsimizi de ekliyoruz unutmadan. Şimdi hep beraber sonuca gidelim. Gel abi. Hemen hızlıca çevir abi, çevir. Acil para kazanmamız lazım. Çok acil. Gel hemen. Düş oğlum. Ne attın lan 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 lan. Güzel. 29. Aferin. Aferin. Aferin oğlum. Dedim lan var ya, bir de kaldı herhalde ha. Güzel güzel güzel. Devam. Oğlum para getirin lan. Şimdi 7000 lira karımız var. 29'dan sonra ne oynuyoruz diye düşünüyorsunuz. 29 5 11 abi. Ve 2. Bak seyret. Seyret kanka şimdi. 7'yi de atabilir. 7'yi kapatalım, orada aynı yere atıyor ve 20. Oynadık. 23 bingomuz. 8 bingomuz gelirse duman.
Gönder abi. Gönder seriden sıcak parayı gönder abi. Ne attın lan? Lan ne at? Lan az daha git lan. Namussuz ya. Ulan 2 daha sekse 23'e oturdu top. 24 attı değil mi o? Ulan böyle bir şey olabilir mi ya? 2 tane daha sek bir yanında 320 pul var. Tamam, üzmez. 9200 kârdayız. Bak şimdi 24 36 19. 36 19 ve 31 abicim. Bahsi katladık. Süper. Bak 9000 lira kar ettik. 3000 bir bahsimiz var. Şimdi 5000 de kar kasada kaldı. Bu elde alırsak anlık hızlı bir şekilde kazandık. Ne geldin lan? Ne geldin? Düş lan. Nereye gidiyorsun lan? Lan oğlum böyle bir şey olamaz ya. Lan bari git daha amına koyayım. Git sıfıra git. 32'ye git. 15'e git. Bak şimdi para nasıl kazanılır izle. Bak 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 bak. 3, 5, 17. Gel hemen katla bahsi. 17, 3. Seyret. Bak kanka hızlıca izleyin şimdi bak bak. Ne attın? 23 mü? Ne geldi lan? Göremiyoruz amına koyayım. 16 mı? Aman ya sakın 30'a gitmesin. 10 mu? Güzel güzel güzel. Üzmez üzmez. Şimdi 7000 lira kar. Ondan sonra 11. Oğlum nereye basıyorsun? 11, 4, 20. İzle kanka. İzle hemen. İki komşuldan 3 bahsi de alalım abi. Tamam. Hadi oğlum. Üzmeden. Bak ya, bak ya. Heh, bir mi lan? Lan bir attım de lan. Sokayım repeat'ini, hadi hızlı düşür şu topu. Bir mi? 10 numara. Tamam. Şimdi 3000 lira, 3700 lira basacağım. 1.36 19. Hemen katlıyoruz. Abi bir de ne atar biliyor musun? Bak şimdi bak bak. 28. Garanti. 360'ı şöyle bastık. Gönder hocam hızlıca.
Lan yapma lan. Lan. Güzel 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 oğlum, biz bu işin kitabını yazdık bu oğlum. Siz ne anlatıyorsunuz ya? Siz ne anlatıyorsunuz ya? Birden sonra 36'ya atar hemşerim. Burası imersif, herkes kendine gelsin. 50 bin anlık 10.800 kardayız. Şimdi ne yapacağız? 11.22 bak izle. Geç kalmayız umarım. 22 19. Ben bir daha böyle 35 alacağım. Tamam. Bu el fazla basmayalım. Bokunu çıkarmayalım. Şimdi 11 at hocam şurada. 29'da mı varız 160? Neresi orası? 7'de varız. 7 mükemmel olur. Ne attın? 6 attın. Lan amına kodumun çocuğu. Az daha beri gel lan. Bitlis'te 5 minare. Ah ulan Rıza. 6 attıysa ben bir el daha basarım o zaman, duman ederiz şimdi. Bak bak seyret. Bak izleyin kanka. 9 3 hop. 320. Sadece buraya oynarım. Bir de şöyle 21 bahsi alırım abi. Garanti olsun. Gönder kanka hadi hızlı bu oğlum. Yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Abi 6'dan sonra 23 atma da amına koyayım. 3 6 9 lan, bu işin kitabında yazıyor oğlum. Ulan ne şerefsizsiniz. Beyler bugünlük bu kadar yeter bence, tadında bırakalım. 2000 lira kar yazar. 50 yapmıştık. Güzeldi yani. Durmasını bileceksin abi bu oyunda. Önemli değil. Bir dahaki günler daha büyük kazançlar elde ederiz. Şimdi size anlatmak istediğim bir şey var. Bakın beyler. Şimdi burada bazı sayılardan sonra gelen garanti sayılar var. Mesela ne dedim az önce? 3, 6, 9 dedim. Abi bunu atar, anladın mı? Namussuz kurpiyerler harici. Namuslu şerefli kurpiyerler bunları atar. Burası imersif. Geciktirme mi yaptı? Onu da yapmadı. Bak 3, 6, 9 dedik. Ne attı? Ne attın oğlum? 28 mi attı? 2, 8, 28 bak mesela. 2, 8, 28 yapar. Ne atmış? 23. 23 ne? 8'in yanı. Hop ne attı? 2, 8, 28. Yani 8, 28'e attı. Doğru mu? Ne oluyor? 28 kafa atmış oluyor. Bak 8 arkasından 28 var. Yani burada önemli olan, burada bazı sayılar var. Bunları tekrarlıyor. Anladınız mı? Bu numaralardan sonra bunlar garanti geliyor yani. Şimdi 28'den sonra 2 de oynanabilir. Ben basmıyorum tabii ki. Çekim talebi vereceğim. Yeter bugünlük.
Şimdi bu numaraları ezberlemek lazım. Bunlar benim analizlerim. Sizlerin de illaki totemleri, analizleri vardır. Ne attı? Lap 0 attı 28'den sonra. 0'dan sonra da bu numarayı kesin oynuyorsunuz. 6, 11, 29. Bu 3 numarayı iki komşuludan dolduruyorsunuz altını. Dolduruyorsunuz kardeşim. Para kazanıyorsunuz. Ben şimdi söyledim. Hep beraber izleyelim. Sıfırdan sonra 6, 11, 29. Bu 3 numaranın komşularını atar. Hep beraber göreceğiz şimdi. Hep beraber görelim şimdi. Bakalım. Repeat de yapabilir. İnşallah yapmaz tabi. Üzülürüm basmadığıma. Ne attı? 23 attı. Ulan böyle bir şey olabilir mi be? Böyle bir şey olabilir mi? Yani 3 komşulu da mükemmel. Alırsın parayı da 2 komşuludan yatarsın. Şimdi atıyor, anladın mı? Bak söylediğim yere attı yine. Yanlış bir yere atmadı. Ha, bir tane ikili komşu basarsan patladın ama üçlü komşuda garanti parayı kazandın. Zaten 3 numara söyledim. 7'şerden 21 numara yapar. Kazancın 21'de ne yapar? 14 yapar. Anladın mı? Yani o 1400 114 katı artıya geçmiş olursun. Şimdi ben bu analizlerle sizler için bol bol videolar çekeceğim. Siz de bu taktiklerle kazanmak için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videomda size daha detaylı analiz tablomu da açıklayacağım. Hepinize şanslı bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun. Bol şanslar.